Merhaba arkadaşlar, Oyun Bozan T V'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk başta sizden çok çok ama çok özür dileyerek başlıyorum. Çünkü e, ikinci bölümü çektik ama kaydolmadı. Neden hiçbir fikrim yok. Bu kadroda ise gene aynı Baran var ama değişiklik oldu. Berat yerine Efe geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
E, bu tekrar tekrar sizden özür diliyoruz arkadaşlar. Madene gittik, diamond bile bulduk. Gerçekten Game Mode'dan, Game Mode'dan hiç karışmadık. Gerçekten bulduk hepsini. E, aldık. Şimdi e, bir fikrimiz var ama tabii ki de onu diğer bölümde söylemiştik. Siz bilmiyorsunuz. Bu evi büyüteceğiz. E, biz ikinci kat çekmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Bu arada arkadaşlar odun kırıyor. Ben de böyle geziyorum. Siz kırın gelin. Siz de konuşun lan. Ben tek konuşuyorum. Dur lan, yemek var mıydı? Ben yemek yiyeyim ben.
Efe kanka kaç tane odunun var reis?
Efendim? Şu an kırk tane odunum var bana.
İyi güzel.
İyi güzel. Bu arada
Getir gel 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 Efe gel.
Getiriyorum, getiriyorum. Şimdi hemen getiriyorum.
bu arada evi kaybettim gibi oldu da kaybetmemişim.
Evi kaybettim. Ne diyorsun lan?
Aynen uzatmalı söyledim kanka.
Kaybettim nerede?
Ee, Eren odunları sana atayım mı?
Yok kanka geldim.
Ver at bana.
At babana.
Dur bir dakika. Geliyor şimdi.
elli üç, elli dört, elli beş.
Attım.
Nereye attın lan? Ha. Tamam sağ ol.
İki elmam var.
İyi güzel.
Bende de bir elma bulunuyor. Şimdi ne yapabilirim ben? Bir görev. Ha odun.
Sana görevimiz ne biliyor musun?
Ben gidip biraz yiyecek toplayayım.
Eren ne yapıyorsun, iyi misin?
Hı. İyi. Allah! Tabak yaptım. Uyarsanıza beni.
Aman tanrım.
Hepsiyle tabak yaptım.
Kanka biz senin yaptığını nereden bileceğiz? Ne yaptın nereden bileceğiz?
Abi söylüyorum.
Ha, e söyledikten sonra neyini uyarmamı bekliyorsun ki?
Neyse at bana odunları.
Bekle.
Acıkmış olanlar.
Neyse sen de şey yap.
Ben de yapayım.
Ee, yapıştır. Ben şöyle taştan çekeyim şey katı.
Tıs tıs. Tıs taştan mı çekeceğim?
Aha.
Bir tane etim var. Onu hemen pişireyim ben.
Şöyle şöyle.
Bari biraz daha toplasaydın be reis.
Onu şimdilik atayım ben.
Şöyle. Allah bu ne lan?
Uf kaç tek odun var elimde.
Kaç.
Uf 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 uf. Dört tek.
Şimdi.
Şuna düşmemiz için yapayım.
Arkadaşlar bu arada Eren'in dekorasyonu güzeldir.
Dekorasyon demek istedin herhalde.
Dekorasyon.
Herhalde.
Pardon.
Şimdi çakılla e, eti niye alet chest'ine koyuyorsunuz arkadaşlar?
Ben vallahi koymadım.
Vallahi ben de koymadım.
Arkadaşlar mı? Seyirciler mi? Ay izleyiciler mi koydu oğlum? Biz koyduk lan. Ya ben koymadım da tabii ki de. Şey koymuştur. Berat çıkmadan koymuştur. Berat ama yok tabii ki de.
He, diğer bölümde koymuştur herhalde.
Yani.
Oha!
Hı.
Uçtum lan bildiğin.
Nereye uçtum lan ama? Hadi ben çekiyorum gelin.
Ya çekiyorum diyorsun falan da Eren.
Tövbe. Aynen.
Yani şimdi yanlış anlayabilirler. Yanlış anlaşılabilir.
Tamam ben çektim şu an.
Oh yeah. İkinci katı güzel yapıyorsun yani.
Çektim okey. Üç kat yapın ama.
Ölmedim lan.
Üç, üç tane yapın.
Üç.
Beyler ben yanıma ben yanıma
On tane yapak mı?
Aa, e beş tane yapın.
yiyecek alayım. Acıkanlar benden alır.
Yok ben ben acıkmadım.
Kanka madene gitmiyoruz ya. Evin üstündeyiz.
Olsun yeter acıkırsın.
Aynen ha.
Boşu boşuna alt
Evin üstünde.
Örümcek.
kata inip
Örümcek geldi, öldürsene. Allah tırmanıyor. Oğlum bak sana uçarım.
Oğlum onu iron baltayla döverim.
Ta. Oha. Kanka yaptım, gördünüz mü?
Hayır.
Hı.
Yo, vallahi de.
Vallahi.
Oğlum Spider'ın bak tam tırmanıyordu. Üstüne uçtum, bir koydum öldü.
Efe oradan çık kardeşim.
Tamam arkadaşlar.
Değil mi? Ar ar Bu çocuk mal.
Arkadaşlar niye diyorsun ki kanka ya? Seninle oynayan biziz, arkadaşlar değil.
Aynen.
Evet.
İzleyiciler değil.
Yani.
Biziz.
Biz de arkadaşız gerçi de.
Bakalım hiç blok chest'inde Baran tek kalmış.
Allah niye koyamıyorum ha bundan.
Buradan da yardım edeyim.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan harbi, ne diyorsun sen?
Ay, anlamadım he. Bulanık geldi sesi.
Trololololo.
Asiktir. Kır kanka. Ay yap kanka.
Kırayım tamam. Yapmadan kırayım.
Kırma. Kırma.
Eren neredesin?
Üstündeyim.
Oo, adımızı da değiştirdik bu arada.
Aynen benim göster adımı.
Şekilli yazmak istedi arkadaşımız.
Evet. X Sen bar, sadece Baran yapmışsın.
Efe de... Efe sen ne yaptın kanka?
Ben şu an gidip ağaç
O da sadece Efe.
Ha, ben de sadece ben yaptım.
keseceğim. İşimize yarar diye.
Ya kanka yok.
Biz diyoruz.
Ağaca gerek yok kanka.
Biz diyoruz adını ne yaptın, ağaç kesen diyor.
Ağaca gerek yok. Aynen. Sen de biraz... Hem bu beyni aram çok aradın mı Efe?
Dur ben şuraya ha.
Hem yani pazarda beleş yani. Sana sıfırını alabilirim.
Dur dur. Ben şuraya bir kapı yapayım da. Üste ne koyalım?
Lan
Beyler üste yapmayalım. Üste yatalım üste. Yok üste yapmayalım.
işte yapmayalım kanka.
Üste ne olsun? Fırın mırın olsun.
Ya işte fırın koy, chest koy.
Aynen. Ses koyalım.
Çalışma masası da koy. Neyse çalışma masasını ben koyarım. Ya Eren içeriden de bir çıkış yapsa mıydın ya?
Koyacağım.
İşte de gerek yok, gerek yok.
Ee, akşam hmm, işimize yarayacak bir şey.
Tamam. Akşam oldu mu?
Evet kanka.
Akşam daha ol tam olmak
Ha kapı.
Daha aynen tam olmadı yani.
üzere.
Tam olmadı. Tam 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 tam.
Lan.
Ee, Baran bu arada canavarlar açık mı?
Açık olması lazım.
Açık.
Bakayım.
Oğlum ben bir tane kapı yapıyorum, üç tane geliyor.
Açık.
Tamam o zaman. Eren biraz dikkat et, canavarlar açıkmış. Elinde silah bulundur.
Aa ben de tamam.
Harbi ben şu an fakirlikten öleceğim galiba.
Aa mantıklı, çok mantıklı oldu. Hmm, çok güzel oldu.
Kanka altmış üç tane odunumuz var burada. Ben alayım.
Eren ne güzel oldu kanka, anlamadım.
Gelin. Yukarıyı çok güzel yaptın.
Yukarıya.
Aha bak.
Aşağı değil yani.
Hayır hayır yukarısı çok... Aa, te, buraya bak.
Hmm, aynen.
Geliyor.
Oraya değil lan, arkana.
Tamam gördüm.
Çok güzel oldu.
Üstü.
Ha?
Üstü ne yapalım? Üst üst.
Üst derken?
Ya üstünü kapamayalım mı?
Vay Eren.
Üstünü kapamayacağız. Şuraya bir tane daha chest yapabiliriz, dur.
Tam senlik bir iş bu zaten biliyorum.
Ha, örümcek tırmanır ha.
Bende epey bir odun var.
Ha üstü kapamayacağız, yok.
Bende epey bir odun vardı.
Allah. Niye ben chest yapıp koydum?
Oo, yeah.
Ha doğru, su vardı. Beyler bana odun getirir misiniz?
Ben getirdim Eren.
Kaç tane lazım?
Benim yanımda tam altmış dört tane var.
At at. At.
altmış dört. Bence bir steak desen daha mantıklı.
At.
Bir steak.
At diyorum, koyuyorsun.
İşte beyin bedava diye boşa
Atıyorum, geliyor geliyor geliyor, attım.
Tamam şu odunu kır şimdi.
demiyorlar. Biz beyin. Eren bir kat daha çekeceğim ben ya.
Ne kız lan?
İçim rahat değil kanka böyle.
Eren ben bu sekiz taneyi de atayım sana.
Ha kanka?
Evet nasıl?
Güzel oldu.
Fena değil mi?
Aynen öyle.
İnşallah seyirciler de beğenir.
Hani sen göster bana. Onu senden izliyorlar.
Kanka ben şu an üçte bakıyorum buraya. Ee, fırının üstüne de chest koysana.
Dur öyle yapacağım zaten ha. Ah.
Eren sana sekiz tane odun atayım ben.
Nasıl?
İşine yarar belki.
Güzel.
Fena oldu ha. Fena.
Fena. Fena sikerim. Yanlış anlamayın. Bir tane arkadaşımızın adı Fena Sikerim de.
Fena sikerim. Fena sikerim. Hayır tabii ki de değil. <laughs> Öyle bir atmadık ha.
Yok lan benim var okuldan.
Abi bak evimize bak, şu bal kabağı ışıklandırıyor. Işıklı bal kabağı var ya.
Kanka odun lazım bana. Odun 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 getir bana Efe. Odun getir Efe bana.
Dur dur ben getiriyorum.
Chest'te sekiz tane olacaktı da Eren'e ben altmış dört tane attım zaten.
Efe bana odun getir.
Bende otuz altı tane var.
Bir stick yani.
Bir stick değil, bir steak. Stick dersen kanka sopa yani çubuk anlaşılır.
Çok.
Şuraya da koyalım bir tane.
Allah güzel de gözüküyor mu böyle? Biraz ışıklandırma yaparsak.
O Eren yapıyor.
Yapayım yapayım o. Ben yaptım lan.
Pro Eren. Pro Eren. Pro Eren.
Beyler canavarlar açık değil galiba.
Nasıl olsa iniyor iniyor.
Kanka açık diyorum sana ya.
Çünkü bir tane bile canavar göremiyorum.
Aynen ben de görüyorum.
Çünkü ben gidip dalacağım.
Arkadaşlar açık diyorum size.
İşte.
O zaman.
Tam açtım. Alın şimdi ölürseniz benden bilmeyin de.
Onu da tövbe. Korktum lan. Tamam ben eve gidiyorum. Açıkmış boşver.
Ya.
Ölüyordum lan. Ay ölmüyordum da gitti can.
Bu arada ne belki?
Ya acıktım da iyi güzel. İki tane acıktım diyorum, güzel diyorum ya. Lan kapıdan giriliyor. Bir, iki, üç, dört, tamam. Kapı kapı. Hop.
Kanka laga bak ya.
Bir yatalım istiyorsanız ya.
Laga kırıyorum kırıyorum kırılmıyordu ya.
Dur ben kırayım. Hadi yatak.
Yatak style.
Yatak.
Yatak.
Efe sen neredesin?
Ben mi? Ben şu an
Yat lan.
Yat ulan. Yat lan
dur chest, chest'te
Su benim.
pekmezci.
eşyaları atıyorum.
Yat ulan. Tamam hadi yatalım.
İkinci saniye.
Ay.
İkinci saniye.
Ee, bu arada epey bir
Ne?
Hadi kardeşim Efe, hadi kanka.
Hadi.
Geliyorum tamam.
Hadi hadi ortaya.
Efe sen Berat'la aynı skin'i mi aldın?
Evet.
Niye alırım işte? Neyse ya şimdi onu tartışma yapmayalım.
Evet. Boş ver aynen.
Biz ikinci katta çek.
Tartışalım.
Niye vuruyorsun oğlum?
Ben vurmadım.
Ben vurmadım.
Siktir git lan.
Bak bana vurmayın oğlum bak.
Hayır sana vurmadım.
Bazen laf bağlayıp kendisi vurabiliyor.
Canınızı yaktırmayın. Bana canınızı yaktırmayın. Tövbe tövbe ya, elmayı niye yiyecek chest'ine koyuyorsunuz arkadaşlar?
Çünkü
Yiyecek.
Ay
yiyecek.
Elma bir yiyecek.
elmayı niye Skim Sonic chest'e koyuyorsunuz?
Ben koymadım, bana hiç bakmayın.
Vallahi ben koydum.
He Efe, he he, anlıyorum ben seni kardeşim.
Bunu ben koyduysam beni
Ya oğlum bunu da artık Berat koymuş olamaz yani önceki bölümde.
Ben de benim.
Oğlum Efe sen koymuş olmalısın oğlum.
Her şeyi Berat koymuş.
En son Skim Sonic'te seni gördüm.
Ben?
En son Skim Sonic'te seni gördüm Efe.
Tamam, belki yanlışlıkla elim değmiş olabilir.
Elim değmiş olabilir.
E o zaman ne koymuş?
O, o eline şöyle değmesin bir daha.
Aynen. Yoksa biz de ona değeriz.
İki tane domuz eti oldu.
Sen soğanlıya gel, soğanlıya. Sen soğanlıya gel.
Aynen.
Gel de. Sen gel de oraya.
No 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 no.
Örümcek gördüm, ben örümceği öldürmeye gidiyorum.
Git öldür Allah için bize biraz şey gelsin ya.
Ay acıktım.
Ya neydi lan?
Açım tamam.
İp gelsin, ip ip.
Kanka harda aldıysan şey normale düşüyor.
Olta molta yapalım.
Çok hemen acıktım lan. Öleceğim ha. Bak.
Bir tane çıktı, şansımıza bak.
Normale düşüyor.
Ya getir onu da getir. İki tane bu, bir tane olta yapacağım.
Vur. Vur, kır, parçala. Bu maçı kazan. Geliyorum. Geliyorum. Aç aç geliyorum. Zıpla bebeğim.
A- aç aç geliyorum. Güzel.
Açım ben. Yemek verin bana. Yemek verin şu fakire. Gidemiyorum.
Eren H D elma yaparız eğer altın bulursak.
Ha. Aha, bende bir tane şey vardı altın. Ee, küçük. Normal altının çeyreği.
Küçük altın ne?
Hani ben domuz adam kestim ya.
Nasıl lan? O nasıl oluyor? Ha.
Birinci bölümde miydi? İkinci bölümde mi? Neydi?
İkinci bölüm bu zaten kanka.
İki ay çekmiştik yatamadık.
Ha aynen.
Örümcek ağını, e, örümcek ağını Skimsoni'ye mi atayım?
Örümcek ağına evet.
Ee, aynen. Bakabilir miyim kanka, bir atsana bana o çeyrek altın mıdır nedir?
Kanka o madende.
Maden, maden değil, maden şimdi. Ha bu çeyrek altın mı kanka?
Maden çekiyor. Aa küçük ya. Bir
Aynen.
Hmm.
Sabah. Tamam ne yapak?
Aynen ne yapalım? Ee, evi de büyüttük.
Şu yemeği de koyalım.
Oyun kesip şu yeri şey yapsak olmaz mı?
Ne?
Full beyaz yapsak.
Zaten daha buraya bir şey koymayacağız.
Ben biraz koydum. Ay uykum geldi.
Aynen.
Eren hiç yanında kılıç var mı?
Ha, bir tane var ama yanımda. O da benim.
Evet tamam.
Efe kaç levelsin?
Ben mi şu an bir levelim az önce örümcek.
Sen bizim yatakta uyudun değil mi?
Ha evet.
Az önce yedi ya.
Heh, tamam gel buraya.
Neredesin?
Gel.
Aa birbirimizi kesek level kazanan.
Geldim. Oğlum.
Ben de onu yapacağım. Efe gel gel Efe. Efe gel. Eren vurma bak.
Aa pardon kanka.
Ya öf ya.
Tamam Eren vurma bak.
Ben seni keseyim.
Eren öldürürüz seni bak.
Tamam Efe'yi kesiyorum Efe'yi. Aa ben öldürmüşüm.
Ya bende şu an bende şu an level yok.
Beyler.
Hı.
Allah Allah.
Ne oldu kanka?
Kapı aç kırdım.
Ya dur, bende şu an level yok. Aa.
Ha yok mu?
Tamam bir şey olmaz Efe.
Sen kaç levelsin?
Beyler kalktı.
beş. Eren sen kaç levelsin?
on bir.
Oha kanka ya, bir de beni keseceksin.
Gel buraya. Oha demir balta buldum geldi.
O da benimdi. O.
Benim de.
Hayır Baran sen beni öldürdüğünde.
Bok benimdi.
Eren bak bana vurma kardeşim.
Tamam. Gel buraya.
Sen canım az.
Ananı. Küfür yok. Şimdi ne yapak?
Harbi ne yapak?
Hadi bize fikir ver. Hadi bize fikir ver. Nasıl verecekler ki anlamıyorum.
Aynen ben de anlamadım.
Hadi ne yapak?
Karışmayın lan bana.
Hadi beyler.
Kanka bitirelim mi bölümü? Ama yok ya.
Oğlum daha kaç dakika oldu?
Çok kısa sürdü. Şu an bitirirsek seyirciler boşu boşuna izlemiş olur.
Çok kısa süre aynen. Hayatından on dakika falan çalmış olduk.
Uf, başka bir ev mi yapsak Eren? Eren, e, bir dahaki bölümde villa falan, yani bayağı geliştikten sonra villa falan yapalım mı?
Yaparız.
Daha iyi olur.
Olabilir. Güzel bir fikir çünkü.
A- seyirciler daha iyi şey olur. Yani daha zevk alır videodan.
Aa ne yapacağımızı buldum. Farm yapalım. Hem açlığımız da gider.
Olur. Aynen kanka.
Evet. Tohum var mı?
Farm yapabiliriz.
Ben gidip bak şu an önüm
Tohum mu? Olması lazımdı.
Oo bende on tane var.
Sikim Sonic'te çok var.
on tane.
Ağa çekeyim mi lan bizim oraya?
Ya, siz ot kırın, ot ot.
Ben kırıyorum.
Otlardan çıkıyor.
Ben ben bak.
Berat gel. Ay Berat demişim. Özür dilerim Efe. Efe diyecektim de.
Sıkıntı değil.
Şey kırın. Ee, aynen.
Kim?
Onlardan tohum çıkıyor.
Kırıyorum kırıyorum bir tane çıkmıyor ya.
Bende on iki tane var.
Kırıyorum kırıyorum çıkmıyor. Bende dört.
Ben de bir.
Hayatın en başarısız adamı.
Efe uzun.
Değil.
yirmi tane yapıp bırakacağım ben. on sekiz.
Ben on tane. Zaten on tane yap.
Ee, bu arada kova yapacak kova yapmamız gerekiyor.
Tamam mı? Ha yirmi tane yaptım.
Ee, ne için kova? Su için.
Aa su için. Sağımızda da su var.
Su için.
Çok iyi. Demirden alın kova yapın şimdi. Ben tarım yerine
Tamam Eren sen yaparsın kovayı ya. Biz sana bırakıyoruz.
tarım yerine hazırlayayım. Dur. Şuradan bir şey yapayım.
Ben on beş tane eve bırakacağım.
Sonunda iki tane yapmayı bile başardım.
Oha Efe.
Evet güzel.
Üç oldu.
Oha. Bende yirmi tane var.
Bende on dört.
Benim kazdığım modlar vermek istemiyorum demek ki.
<laughs> Tövbe.
Ee,
Neyi vermek istemiyor Efe?
Tövbe ya.
Efecik neyi vermek istemiyor?
otuz.
Biz başka bir şey sandık.
Otuz. Aynen Efe.
Yanlış anlama olmasın yani.
Oldu bile.
Oldu bile. Kusura bakma.
Aynen.
Hı.
Otlar bana vermiyor.
Tövbe.
Oğlum başka bir şeyden istesene. Niye ot da? Aha yağmur yağdı.
Aha yağmur.
Aha bende de başladı. Hayret lag yok.
Aynen. Ben de yağmur yağmıyordu geçen. Ya şimdi yağmaya başladı. Keşke yağmasa benim.
Ya hiç sanmıyorum, hiç sanmıyorum.
Eren güzel yapa. Sana güveniyoruz. Sana güvenimiz sonsuz.
Hemen yanımızda da zaten
Eren al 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 sana hediyem var.
şuraya.
Hani
Al. Dön arkanı.
ne? Ne lan?
Al lan arkana bak.
Ha.
Arkanda git. Lan bak buraya gel. Yanıma gel. Yanıma yanıma gel. Yanıma gel.
Ha ben de Efe'nin yanındayım Allah'ım ya.
Yanıma gel.
Ha.
Heh, aldın mı?
Bakayım. O otuz yedi tane yok. Helal olsun.
Hey, no man. No man. No man, no man.
Ben o kadar karımdan çaldı ki.
Aynen öyle.
Ne?
Biraz da bile ama en azından bileğimizin hakkıyla kazanıyorum.
Yo, ben belki kolumun hakkıyla kazanıyorum.
Ne alakası var? Yok.
Espri yapayım dedim oğlum.
Şöyle yaptı gülüm.
Yapmayacaksınız. Ha ha ha, çok komik.
<laughs> Efe paket, Efe paket. Kaç levelsin Efe? Sıfır deme bana.
Beni öldürdünüz ya.
Sıfır.
Öldürdün dediğin öldürdüm.
Sonra Eren öldürdü.
Ben öldürmedim lan.
Eren öldürmedi.
Yalancı piç.
Yalancıyı bir kere de ben seni öldürdüm.
Yalnız küfür etmeyelim.
Pis homo.
Küfür etmeyelim.
Pis homo. Küfür küfür mü oğlum?
Yürü, yürü, yürü kanka. Eren kova yaptın mı?
Hayır.
Tamam yapıyorum ben.
Biraz
Kova kaç iron var?
Kova yap.
Anne!
Üç ayran.
Uf, şuna bakar mısın? Gelin bakın yanıma.
Ne oldu lan?
Gelin yanıma. Yanıma gelin.
ben gördüm bana.
Ne oldu? Bir
Oo.
Ben gördüm.
şey yok. Aa oradaki chest nerede lan?
Çık işte. Kırdım onu ben yanlışlıkla. Çık Efe, çık Efe.
Allah belanı.
Efe çık.
Bütün taşlar döküldü.
Efe çık, evet. Hepsi de bende.
Allah belanı versin.
O kötü oldu işte.
Sıkıntı yok ya.
Bir şey olmaz.
Hallederiz. Burada koskoca prolar var. Pro. Pro, pro, pro.
Ben biraz etrafı gezeyim. Yağmurdan sonra hemen akşam olabilir.
Ne alaka?
Hayır.
Yani hani göremiyoruz ya.
Ha. E, herkes bir sustu.
Konuşun. Konuşun lan.
Artık, konu, artık konuşacak bir şey kalmadı yani.
Bana capa yapın.
Şu an herkes görevini yapıyor.
Arkadaşlar e, kaynak sesi nereden geliyor diyorsunuz?
Hayır hayır. Al.
Cam açık evde. Camı kapayınca da geliyor. Hemen yanımızda inşaat var. Kusura bakmayın.
Biz de yaptık.
Eren siz de duyuyor musunuz?
Ha oğlum biz yan yanayız zaten değil.
Evet ya.
Ama bana fazla gelmiyor ya.
Ama yapıyordu zaten.
Oo su kovayla kovayı bana verir misiniz?
Kova yapmadım ki unuttum.
Allah belanı.
Chest'i dur dur yapıyorum Eren, dur, dur yapıyorum dur.
Dur ben şuraya tane yapayım.
Eren tamam, ben de onu diyecektim zaten.
Sen bir şey deme o zaman bundan sonra.
Ver kovayı bana. İki üç tane yapalım.
Dur. Üç. Hmm.
İki tane yap, iki tane, iki tane.
Baçkıt. Eren neredesin? Baçkıt.
Buradayım ben. Pis olur.
Al. Pis sensin lan.
Hı hı.
İnek.
Yağmurda ortalıkta bir tane bile hayvan kalmıyor.
Sen yağmur yağdın mı içeride kalır mısın Efe?
Yok tabii. Yani hayır.
E o zaman hayvanlar niye kalsın?
Mesela şu an, mesela şu an yağmur yağmıyor. Kalır mısın?
Yani sokaklara yakın.
Ya niye ekiyorsun salak?
E, su, su, suyu koyacağım biraz daha.
Su yok ki daha.
E, koyacağım.
Daha su yok ki.
E, daha yok ki.
Olsun sonra.
Pis olmuş ya.
Neyse bak.
Sizde dolu dolu var.
Ben koydum.
Öyle diğer taraflara koymayı düşünüyor musun?
O yüzden çık Efe, çık lan artık lan.
Yok. Oo.
Efe senin canın kaşınıyor mu?
Efe, Efe bana tohumları atsana.
Gel. Beş tane var zaten.
Eren direkt Efe'yi öldür.
Tamam, At at at.
Efe yazın gri gözüküyor.
Ya lag da var.
Aynen aynen bana da öyle, bende de öyle.
Aha şimdi bak vurmayın oğlum, vurmayın.
Aynen düzeldi.
Ben geri giderken vurdum.
Vurmayın vurmayın.
Ee, ben de sen
Canım zaten az.
Peki.
Adamı hasta etmeyin. Adamı hasta etmeyin ya.
Çık lan.
ben şöyle koyunları öldürmeye gidiyorum.
Lak lak lak. Lak lak.
Tövbe tövbe. Yalnız direkt acıkıyor insan ya.
Acıkıyor insan.
Eren şurayı düzelt artık. Düzelt.
Acıkıyor.
Beyler burada koyun sürüsü buldum. Öldüreyim mi?
Eren artık şurayı düzeltecek misin?
Bekle yapıyorum, pis olur. Pis olmazsa ağzıma nereden atabilirsin.
Efe sen ne yapıyorsun?
Yeniyorum.
Sen ne yapıyorsun sen?
Şu an hayvan yeri buldum ve epey bir
Hayvan yeri ne kanka?
Evet.
yani epey bir
Gitme.
koyun vardı.
Lan dur. Ya Allah belanı versin.
Aha ne yaptın lan?
Lan.
Orada inek var.
Öldüreyim lan artık.
İnekler depar atıyor bize ya.
Eren sınıfta çıkan yerden balık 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 tutamıyoruz değil mi balık?
Aa, balık var. Abi okyanus okyanus olsa var ya güzel olur.
Balık tutarız. Aynen. Yani neyse biz okyanus kazıyoruz. Buluruz yani.
Değil mi?
Gel benim.
Zaten okyanus yapar. Tamam neydi?
Aha biz orta tamam. Kanka sen burası eksik kanka.
Nerede?
Şurası gel yanıma şurası.
Neresi? Evet, gördüm. Tamam. Farmımız bitti.
Ee, Efe sana da söylüyorum kanka şey yapma.
Zombi geliyor, koşan zombi geliyor.
Dur öldürün onu, öldürün. Farmımıza basıyor, öldürün. Kılıcım var benim. Ya, ne kanka. Allah kılıç çok güzel. Bana siz beni, sen bana kılıcını
Ha leveli de herhalde. Aa, seni öldürsem kaç level olurum?
Efe.
Kaç level? Sen hala on bir misin lan?
Beyler, beyler örümcek gördüm.
Öldürme öldür.
Öldür onu, öldür onu. Efe öldür, Efe öldür.
Koşuyorum. Ben
Dur o tavuğu ben alacağım.
La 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 la.
Sesi duydunuz mu? Ya.
örümcek arkadaşlar kayboldu, şansımı
Şansımın önüne geçeyim ki.
Bir inek.
Espri yaptım.
Ha vuruyor, bana şey vuruyor.
Evet vuruyor.
Öldür öldür ekelim.
Öleceğim, örümcekmiş ya.
Ee, ekelim oğlum.
Eren ek artık. Oğlum bende bir şey yok ki ekeyim.
Ya kanka sen eken abi.
Örümcek gözü çıktı.
Adam.
Pardon ya. Sağ oğlum bitir parayı. Aferin lan adamsın, götür lan.
Götür lan onu. O yalnız nereye gidiyor?
Ha?
O nereye gidiyor kanka?
Kanka bir anda sus da. Nereye derken?
Ya örümcek göz sikim Sonic chest'e mi? Başka chest'e mi?
İçime git, içime git.
Tövbe. Eren sen niye bu kadar küfürbaz oldun?
Tövbe. Tövbe.
Abi şimdi anladım.
Baran.
Sen ne kanka anlamadım.
Baran gel de atayım. Aha bir tane daha ileride örümcek var.
At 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 at.
Ben gidip onu öldüreyim de.
Git onu da öldür. Aa çıktı mı?
İki tane ağaç çıktı.
Oo helal, getir
Olta
Farmımız tamam.
onu bana,
yapabiliyorum.
Beyler farmı görmüyor musunuz?
getir onu bana. Görmüyorum. Gelip bakayım.
Aferin.
Önce
Aa gördüm.
Dur ben oraya çit yapacağım.
bam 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 bam.
Çift mi yapacaksın? Yap bence de.
Ha ben acıktım.
Ben de iki acıktım da.
Evet.
Ha, skeleton bana hedef alıyor.
Tavuk etkinlikte skeleton beni sikti abi.
Skeleton.
Evet, bunlar zarar
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Tamam. Sakin. Ölme.
Tamam.
Ölürsen ben seni döverim.
Oy, dur dur.
Efe kaç levelsin?
İki o iki oldu.
Üstünde ne var?
Şu an örümcek gözü
Evet, çıkmak yok mu?
Tamam.
var.
Ver örümcek gözünü ve ağı bana ver. Ağ ve örümcek gözünü bana ver.
Tamam.
At. Lan atsana.
Attım. Örümcek ağlarını atıyorum şimdi.
At şimdi. At şimdi.
Onu gel
Gel.
Atsana oğlum.
atıyordum. Sonuncuya geldim, atmıyor ya.
Atsana oğlum.
Ha tamam geliyor, attım.
Hella. Bir zahmet.
Abi çok pis kastı. Lan köylü zombiye bak.
Öldürsene kanka.
Ee, Eren oyunlar.
Öldür artık.
Zombi.
İki tane zombi var. Ben bir tanesini böyle koşu koşu geliyor.
Geliyorum.
Koşan zombi herhalde. Benim de acayip koşuyor yani. Öyle eyvah. Köylü zombi, köylü zombi, öldür öldür.
Saldırın, ben geliyorum hemen, tamam.
Saldırın kızlar.
Tamam geldim, bekleyin.
Lan örümcek gözü yeniliyor kanka.
Yeniliyor ama değil. Lan neredeyim ben? Ananı spawner'ın oradayım. Ha tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Levelin nerede?
Öldüm, spawner'a nasıl girdim ben? Abi. De şaka mı yapıyorsun lan? Spawner'ın orada doğdum.
Lak bağlamıştır ya da başka bir şey oldu.
Ne oluyor lan?
Sen ciddi misin Eren?
Ben neredeyim?
Evet ben gördüm spamdır.
Evet ben ciddiyim. Ve lavın oradayım ben.
Eren biraz tuhaf oluyor ama.
Eren tuhaf oluyor kanka.
Ananı.
Lan öldün.
Ben neredeyim?
Şimdi la lavda öldün.
Kanka gözükmüyorsun.
Beyler ben çok acıktım.
Işık var mı etrafında filan?
Ha tamam tamam bu eski yeri hatırladım, dur. Geliyorum, bu ağaçtan hatırladım.
Yok.
Esker.
Abi nasıl öldü? Tam altımızda galiba spawner var.
Kanka nasıl ya? Kanka sen level gitti.
Oğlum var ya, ana bacı küfür ederim ha.
Boş ver, level gitti level.
Eşya vardı, diamond bendeydi.
Diamond yemin et.
Diamond.
Şaka şaka. O kadar değil de. Spawner var abi şurada.
Biraz abartmış olursun.
Aha Eren geldin.
Abi spawner var şurada bir yerde.
Öldü örümceği var ya.
Ben gidip ayıracağım.
Kanka spamları ne yapacaksın?
Lan o kadar eşya vardı orada. Benim eşyalarım gitti.
Ben bloğumu artık dolaplara yaptım yani.
Kanka neyi vardı söyler misin?
Lan demirden bir sürü şeyler vardı. Kovalar vardı.
Oha.
Evet.
Koş o zaman oraya.
Eyvah.
Onu Eren bak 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 örümcek tırmanıyor. Kanka eve de gelir o. Örümcek bana hiçbir şey yapamıyor lan.
Gelin gelin ben de geleyim.
Dur ben bu örümceği öldüreyim. Eren geliyor, örümcek sana geliyor. Eren arkanda, Eren arkanda.
Yemin et.
Suya girdi.
Tamam ben geliyorum size.
Bir dakika üstümdekileri bırakıp kılıç alıp geliyorum. Efe çık oradan.
Benim yanımda zaten bir stickte bir çubuk şey var.
Ben de taş kazmaya.
Abi spawner'ın havası var mı acaba?
E ben de onu merak ediyorum da.
Eren demek ki hani lag bağlamıştır belki.
Ya oğlum böyle lak mı olur ya?
Aynen, aynen ha.
Böyle lak mı olur oğlum?
Ama çok çok iyi olmuş, iyi olmuştu da.
Aynen.
Eren chest'ini görebildin mi?
Aynen.
Evet. Kötü oldu ya.
Kanka görüyor musunuz chest falan?
Hayır hayır, ben spawn orada doğunca gördüm chest'i.
Yemin et.
Hı hı.
Acaba ne vardır içinde?
Aa, şşş, gidelim. Geliyorum Eren. Efe seni gördüm de Eren yok.
Eren'i ben de göremiyorum ortalıkta.
Ben ta aşağıdayım.
Ben
Eski yerin orada durursan spam da eski şeyin oralardadır.
Spawner yok ya. Ben niye spawner orada doğdum ki?
Ben de onu anlamıyorum. Oğlum bu bölüm bence bilmiyorum ya.
Hem biraz şanslı hem de biraz kötü.
E, cin falan mı geldi oğlum?
Hı.
Bir daha yapacağım ben. Hadi doğayım, hadi doğayım, hadi doğayım. Nerede?
Öyle.
Bir dakika abi, nasıl doğabilirim?
Bilmiyorum ki. Efe teke çıkalım mı?
Yok yok gerek.
Kaç levelsin?
Üç.
Efe ölürsem diye bir şey yok.
Ya o.
Bak beni öldürürsen var ya Efe. Keserim biçerim seni.
Ben öleceğim.
Levellerim benim olacak.
Ne Eren bak öldürmeyin, adam gibi durun.
Oh.
Efe sen de öldürürsen var ya.
O zaman kılıcımı ver bari.
Farımı da hazırlandı.
Tamam al kılıcını.
Yatalım sonra videoyu bitirelim.
Tamam da bir dakika şu itemleri falan koyayım.
Abi böyle bokluk olmaz ya.
Harbi olmaz. Harbi böyle bokluk olmaz.
Tadı olmaz lan tadı. Tadı olmaz lan tadı.
Bir de şanssızlık olmaz böyle.
Buradaki şey nerede?
Ne nerede lan?
Fırın.
Oğlum orada bir sürü fırın var. Sen bence sen sen oynama kanka. Oğlum bu fırını kim kırıp ters koydu?
Tamam geldim.
Onu kırıp düz koy Eren, düz koy.
Ben boş.
Düz koy. Düz koy. Düz koy bitirelim. Düz koy uyuyalım bitirelim.
Evet.
Dur. Bak ölürsen var ya Eren.
Beyler ben muhteşem tohum atacağım.
Aynen. Sen nereden biliyorsun kanka? Ee, arkadaşlar özür dilerim. Ee, Minecraft durdu.
Durdu mu? Evet.
Ee, özür dilerim arkadaşlar. Eren Skype'ta kalın.
Çekil.
Tamam bir dakika. Buradayız zaten. De <clears throat> niye durdu? Abi ne yapıyorsun lan?
Beyler bir dakika.
Ne oldu? Hadi yatın. Koydum ben.
Bir dakika.
Hadi koydum içeri. Abi Bayağı zorlu. Bence diğer bölüme girelim. Madene de.
Aynen öyle.
O ben spawner'ı buldum.
Yatıyor muyuz beyler?
Aynen hadi yatalım.
Bekleyin, yat, yatın.
Sabah olsun. Ben yattım.
Yattınız?
Yattım.
Ben de yattım.
Ben de yattım.
Eren özel yerine git.
Ay, bal kabanları. Ay, hadi gidelim dışarı çıkalım. İkinci katta bitirelim bu sefer. Aa, yağmur durmuş.
Aynen.
Anne. Yiyelim hadi.
Ben de Eren'in yanına, Baran'ın yanına geçeyim.
Hı.
Dur beyler, ben de ayarlayayım.
Hadi dur, ben de geliyorum. Bana doğru bakın. Efe de öyle kalsın. Çok şekil oldu ha. Efe sağa geç. Sağa gel gel gel. Hadi bana buraya bakın.
Tamam, çok da güzel.
Efe buraya bak.
Bakıyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Beni boş ver.